Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir makyaj yapacağım. Sarıdan turuncuya geçen bir far kullanıp bir makyaj yapmak istiyorum. Ee, karantina günlerinde evde kaldığımız şu zamanlarda birazcık kararmış içimiz renklensin. Cıvıl cıvıl, ışıl ışıl güzel bir makyaj yapıp neşemizi yerine getirelim birazcık. Başlayalım. Gül suyu, sonrasında Madelep, ondan sonra görüşürüz. Makyaj bazı olarak Maybelline'in Face Studio Prime'ını kullanıyorum.
Bars got 'em. Falling stars seen dropping. Medici is mopping. Harry, see him, still Bella fighting. Bust a nut at the crossroads, see him standing right there, lit, laying wait for Cherry Poppins. You into the trap house. Hip hop transformed from a crack house. Setting feeling electric for the fight lights. Black lives don't matter, right? Set highs in Baryshnikov, see him dancing their ass off in white nights. Let the light shine bright for Turkish delight. Into the wardrobe wrong. Believe it dressed so right. You're doing fine. Say the words to the song strong. Lift a hand, make it airborne. Born identity is born in the soft porn.
You're doing fine. Say the words to the song strong. Lift a hand, make it airborne. Born identity ain't boring the soft porn.
You're doing fine. Say the words to the song strong. Lift a hand, make it airborne. Born identity ain't boring, the soft porn.
You're doing fine. Say the words to the song strong. Lift a hand, make it airborne. Born identity ain't boring the soft porn.
Alalım biraz şöyle, yedirelim birbirine.
Lift a hand, make it airborne. Born identity ain't boring the soft porn.
Kaşımı çizeyim.
Born identity ain't boring the soft, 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 soft.
Kaşımı da çizdim.
Şimdi hemen bir aplikatör alıyorum elime. Şuradaki en parlak sarıdan göz kapağıma uyguluyorum. Şimdi sarıyı sürdüm ya, burada beyaz var bir tane. Şu beyazdan alıp biraz, sonra sarıya tekrar geçip ikisini karıştırıp en son katı öyle yapıyorum. Böylelikle sarı rengim daha canlı gösteriyor. Hemen bir fırça aldım. Yanındaki hardala çalan sarıdan alıp tam üstüne, yani sarının şuradaki geçişini uyguluyorum. Daha sonra yanındaki turuncu fırçayı bozmadan aynı fırçayla devam ediyoruz. Bunu yarım bırakacağım.
Bars got 'em. Falling stars, see 'em dropping. Luigi is mopping. Harry, see him, still Bellefontaine. Bust a nut at the crossroads, see him standing right there, lit, laying wait for Cherry Poppins. You into the trap house. Hip hop transformed from a crack house. Setting feeling electric for the fight lights. Black lives don't matter, right? Set highs and Baryshnikov, see him dancing their ass off in white nights. Let the light shine bright for Turkish delight. Into the wardrobe wrong. Believe it dressed so right.
Sadece şuraya kadar getireceğim o eyeliner'ı.
Lift a hand, make it airborne. Born identity is born in the soft form.
You're doing fine. Say the words to the song strong. Lift a hand, make it airborne.
Şöyle bir düzeltme yapalım hemen.
You're doing fine. Say the words to the song strong. Lift a hand, make it airborne. Born identity ain't boring the soft porn.
Şuraya da biraz turunculuk.
You're doing fine. Say the words to the song
Tam gün batımı olmadı mı? Güneşin batışını izliyormuş gibi. Biraz da kırmızılık katalım. Azıcık. Çok az. Hani böyle güneş turuncudan kırmızıya çalar ya, böyle çok değişik güzel bir rengi olur. Onun gibi yapalım. Şuradan. Çok değil. Belli belirsiz.
Soft, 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 soft,
Evet. Ne güzel oldu. Şimdi gözümün altına hemen şeffaf pudra süreceğim. Gözümün altında kalsın o. Kirpiklerimi de takayım. Hemen bir mavi çekiyorum. Flormar'ın yüz on iki numarasını gözümün altına şuradan böyle çekip ikinci bir eyeliner gibi göstereceğim onu. Deniz yapıyoruz, deniz. İçine değil, altına. Gözüm daha büyük görünüyor. Gördünüz mü? Ne kadar büyüdü gözüm. Gözlerimi birazcık daha büyütmüş oldum böyle yaparak. Ne yaptık? Deniz yaptık esasında. Akabinde gözümün içine beyaz kalem çekiyorum.
Trap house. Hip hop transformed from a crack house. Setting feeling electric for the fight lights. Black lives don't matter, right?
Batımı deniz.
See 'em dancing their ass off in white lines.
Gözlerim de orman oluversin bari.
Turkish delight into the wardrobe wrong. Believe it just so right.
Şimdi allıklanalım. Göz altımızı biraz daha aydınlatalım.
Strong. Lift a hand, make it airborne. Born identity is born in the soft porn.
You're doing fine. Say the words to the song strong. Lift a hand, make it airborne. Born identity, born in the soft porn.
You're doing fine. Say the words to the song strong. Lift a hand, make it airborne. Born identity, born in the soft porn.
You're doing fine.
Kirpik diplerime de birazcık rimel sürmek istiyorum.
Born identity, born in the soft porn.
You're doing fine. Say the words to the song strong.
Bebek gibi oldu.
Lift a hand, make it airborne. Born identity, born in the soft porn. Born identity, born in the
Selim Beauty'nin vanilyasını sürüyorum.
Evet. Şöyle bir bakıyorum. Şurada kalemim birazcık silinmiş. Onu hemen tamamlayayım. Parmak efendim. Bir yaz güneşi makyajı oldu resmen. Bugün yaza olan özlemimi sizlerle <laughs> paylaştım. Yaz güneşi, gün batımı makyajımla. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler efendim. Hoşça kalın.